Ben bir agorafobi sahibiyim. Yani dışarı çıkmaktan ve sosyal ortamda olmaktan çok korkuyorum. Her zaman böyle değildim. O olaydan sonra böyle oldum. Ama şimdi o olayı size anlatmak istemiyorum. Benim bu durumumdan ötürü bütün ailem öldükten sonra zavallı ablam bana sahip çıktı. Nereye giderse hep beni yanında götürdü. Bir gün evlendi ve hiç bilmediğimiz bir ülkeye yerleştik. Kocası bana çok iyi davranıyordu. Hatta evde mutlu olabilmem için bana bir köpek bile almıştı. Derken bir gece dışarıya yemeğe gittiler. Ben tabii ki gidemedim. Ve o gün bir daha asla geri dönmediler. Ve o gece ülkede savaş çıktı. Herkes birbirini katletti. Ben o küçücük apartman dairesinde sadece köpeğimle kala kaldım. Kapıya bir duvar ördüm. Ben dışarı çıkamayacaksam hiç kimse de içeriye giremeyecekti. Ve tam otuz yıl boyunca o apartman dairesinde tek başıma kaldım. Peki ben kim miyim? İsmim Ludovica. İşte bu da benim hayat hikayem.